Ortalığı karanlık kapladığında hiçbir şeyi göremezsin. Zifiri karanlık, ay da yok ortada. 20'li yaşlarının başında bir gencim. Henüz 10 yaşında öğrendim daha kötü ne olabilir ki demeyi. Aslında benim laflarım değildi. Duymuştum birinden. Kötüye değil de iyiye gittiğimizin inancı da vardı tabii ki birçoklarında. Ama benim çevremde yoktu. Ve her daim daha kötü ne olabilir ki dendi. Tamam, kabul. Bazısı her şey daha da kötü olacak dedi. Evet ama insan inanmak istemiyor bazen ve hatta her zaman. Ben de 10 yaşımın haliyle inanmadım tabii. Tasolar, Beyblade'ler, Shakira, Cem Uzan ve henüz yanmamış ormanlar. 20'lerime geldiğimde zifiri karanlıktı. Ay da yoktu ortada. Ve daha kötü ne olabilir ki diyerek uzun bir yolculuğa çıktım. Dedim ya zifiri karanlık, göz gözü görmüyor. Gündüz oldu olmasına ama karanlık sadece göze değmezdi. Bir kere de yer etti mi zihinlerde kulplu kelepçe misali elleri bağlar, dizleri tutardı. Bir salı sabahıydı. Keçinin teki kim bilir aklında ne hinlikle çadırın başında ve tesadüftür tam da uzanıp kafamı koyduğum yerde debelenip duruyordu. Dur dedim çıkayım. Fermuarı araladım, göz göze geldik. Selam verdim karanlıkta. Hem de gündüz vakti. Aldı selamı ama bir şey yapmadı. Belli ki biliyordu başına gelecekleri ya da başımıza gelecekleri. Ölüdeniz'in hemen üstündeki bir köyde oldu bu. Ovacık'ta. Hani haberlerde duyduk ya 2 gün önce yanan. Keçiyi belki çoktan kesmişlerdir. Onca yıl geçti. Belki de ecelinden gitmiştir ama 40 yıldır orada dikilen ağacın, ağır aksak yürümeye çalışan kara kaplumbağasının, iri ama korkak kıllı domuzun günahı neydi bilmem. Gerçi domuza bir kinlidir bizimkiler. Kesmez ama vurur geçer, yakar, zehirler, acımazlar açık gözüne. Dedim ya karanlıktı diye, göz gözü görmüyordu. Ve birkaç sabah sonra ormanın uzandığı bir köşede Malta eriği dedikleri tipte ağaçların yanından geçtik. Doyurdu karnımızı ama yalan yok, biraz da ağrıttı. Çamlar geldi sonra, iğne yaprakları döküm döküm olmuş. Yer bu yapraklardan kayganlaşmıştı. Güneş tepedeydi ama bize değmezdi. Sıcak ama serindi. Yan basa basa yürüdük. Biz geçtik, başkaları ve daha başkaları da yürüdü bu yoldan. Ama kaya kaya, ama düşe kalka, ama zevkle. Şimdi yürürseniz üstünüze dökülür iğne yapraklı kurumlar. Zemin simsiyahtır. Ölmüş bir kuş yavrusu, kavrulmuş bir yumurta düşebilir önünüze. Yine kaygandır tabii zemin. Ölünün kanı akmış, koyu bir kırmızı siyahla karışmıştır. Dedim ya karanlıktı diye. Boşuna konuşmam ben.
Ve birkaç hafta, tabii onlarca sabah sonra küçük bir kayanın yanındaydım. Elimde kuvvetli bir sopa kayayla oynuyorum. Baş gösterdi yeşil bir şey. İttim kayayı, ufakça bir yılan. Koştu olmayan ayaklarıyla, girdi bir başka kayanın altına. Hoş desen çıkar gider ama başladım kaya kaya bunu kovalamaya. Korktu zavallı. Ama dedim ya karanlıktı diye, en zifirisinden. Yılan bu, başını küçükken ezmeli. Büyüyünce bu şerefsiz ülkeyi baştan başa satar, orman yakar, maazallah çok üstüne giderseniz suratınıza bir şeyler dahi fırlatabilir. Ne yapacağı belirsizdir kara yılanın. Ezilmemiş baştır, dik durur ama unutur her yılanın ölümlü olduğunu. Ve bilmez ki küçük ve yeşil, hatta korku dolu diye onu bıraktığımızı. Ve bilmez ki onlarca korku dolu insanın onlarca yeşil yılan bırakacağını. Dedim ya her şey karanlıktı en zifirisinden. Vücudum toprak benim, üstüm başım kavrulmuş orman.